Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün şey yapacağım. Yani bir arkadaşımın kızının doğum günü var. O yüzden köstebek pasta yapmak istiyorum. Ve malzememi size göstereyim dedim. Malzeme burada şöyle hazırladım. Şimdi size tek tek söylüyorum. 3 adet yumurta. Onları önce kırıyorum. Şöyle. Üçünü kırdım. Evet. Ve bir su bardağı toz şekerim var. Onu da yumurtalarıma ilave ediyorum. Ve bunları bir çırpacağım önce. Ve sıçrattım. Ne istiyorsun annem? Annem dur, ben şey yapıyorum. Hı? Dur bekle, anne şunu yapsın. Lütfen Havin. Lütfen annem, lütfen. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağım var. Onu koyuyorum. Çay bardaklarım da böyle standart. Onu da koydum. Bir su bardağı sütüm var. Sütümü de ilave ettim. Ondan sonra bir kabartma tozu, bir vanilyam var. Şöyle.
Şöyle diyeceğim. Söyleyeceğim.
Hı hı, tamam.
Tamam.
Tamam. Şöyle vanilyamı da koyayım. Bunları bir çırpayım. Ondan sonra unu ve kakaoyu ilave edeceğim. Şimdi iki yemek kaşığı kakao var. Onu da ilave ediyorum. Efendim annem. Şöyle bardağın içine bırakayım. Daha lazım olacak bu çünkü. Ve bir saniye. Sıçrattım. Ne istiyorsun annem? Annem dur, ben şey yapıyorum. Hı? Dur bekle, anne şunu yapsın. Lütfen Havin. Lütfen annem, lütfen.
Şimdi bir çay bardağı sıvı yağım var. Onu koyuyorum. Çay bardaklarım da böyle standart. Onu da koydum. Bir su bardağı sütüm var. Sütümü de ilave ettim. Ondan sonra bir kabartma tozu, bir vanilyam var. Şöyle.
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim.
Hı hı, tamam.
Tamam.
Böyle vanilyamı da koyayım. Bunları bir çırpayım. Ondan sonra unu ve kakaoyu ilave edeceğim. Şimdi yemek kaşığı kakaom var. Onu da ilave ediyorum. Tamam. Ve 2 su bardağı aynı şeyle, şu su bardaklarıyla, yani ölçülerim hep aynı su bardağından. 2 su bardağı unum var. Onu da ilave ediyorum. Böyle. Şöyle tamam. Böyle. Tamam. Tamam. Böyle. Şimdi bunu böyle önceden yağlı kağıt serdiğim şeyime, kalıbıma dökeceğim. Böyle. Güzelce kabaracak. İstediğimiz kıvamı alacak. Böyle. Fırını da zaten 175'e ayarladım fırını. Biraz fırın ısınsın. Bu da biraz böyle kalacak. Ondan sonra fırına atacağım inşallah.
Ana elma yedim.
Tamam annem. Şimdi burada da 2,5 su bardağı soğuk sütüm var. 2 tane de sade krem şantim var. Onları da ekleyeyim.
Bu şokolata.
Ha?
Bu şokolata.
Evet annem. Dur anne ye.
Yok.
Tamam sen git. Şöyle kakao diyorum. Krem şantilerimi ekleyeyim. Hı. 2,5 bardak süt. Böyle.
Bu ne?
Ve bir tane sıvı krema koyacağım. Şöyle.
Ha ne?
Hı hı. Dur. Ama pasta yapıyorum.
Bu ne?
Pasta yapıyorum. Pasta. Şöyle. Arkadaşlar bilmiyorum benim gibi misiniz? Ben ne zaman fırında bir şey yapsam yanına da böyle yemeğimi fırındaki bir şeylerden yapıyorum. Fırını her zaman açmamak için.
Ana.
Şöyle çocuklara balık attım, chicken nuggets attım, biber falan attım.
Ana.
Sonra bunları yesinler.
Bakacağım.
Dur annem, şöyle boşaltacağım bu çünkü dar oldu. Şöyle
Sana.
güzelce bir çırpalım.
Bunu bakacağım.
Şu şekil. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar krem şantimi yaptım ama şey oldu, biraz krem şantim az oldu. O yüzden ben de evde bir krem şanti vardı. O da şeyliydi. Çikolata çilekliydi. Dedim egal bir şey olmaz, yapayım.
Egal.
Yani <laughs> fark etmez. Böyle de benim şeyim vardı, damla çikolatam. Bunları da böyle krem şantinin içine ekliyorum.
Tamam gel.
Şu şekil şöyle.
Oraya git eve.
Şimdi bunu buzdolaba koyacağım. Biraz böyle donsun. Şu şekil. Buzdolaba koyayım. Kekim de çıksın. O da soğusun. Onun için de açarken size çekerim zaten. Arkadaşlar <clears throat> kekim pişti. Şimdi kekimi bir tabağa çevireceğim. Şöyle.
Onlar da mı yapıyor?
İşte bizde mantıda.
Ben bak şey istiyorum.
Şöyle bir tabağa sığar mı acaba diye düşünüyorum ama böyle kenarından kelepçesini açıyorum.
Sachunterricht.
Böyle. Böyle.
Sachunterricht.
Bilemedim sığar mı?
Hast du das gemacht? Sachunterricht?
Evet. Böyle çıkardım kalıptan. Galiba sığmayacak. Şu şekil. Böyle buna koyacağım. Böyle. Şimdi oldu bence. Güzelce şöyle bir şekilde yapalım. Böyle kenarından biraz böyle bir parmak kadar kalacak şekilde bırakıyorum.
Das war voll einfach. 7, 9.
Ilımasını bekledim. O yüzden böyle bayağı güzel olmuş, güzel kabarmış. Bunları hepsini ufalayıp üzerine ekleyeceğim. Robottan geçireceğim. Şekil. Şöyle robota koyacağım. Çocuklar yemeğini yedi.
Bu da yapma. Yapma.
Biraz içi çukur olmalı ki muzlar güzel dursun.
Was ist das dumm?
Was ist das?
Böyle böyle içini iyice oydum. Şimdi şunları da böyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Bunu sonra üzerlerine üzerine gezdireceğim. Böyle hepsini böyle yapacağım şimdilik. Hepsini robota verdim. Bismillah. Kekim yumuşak. Yumuşak olduğu için hiç sütle ıslatmayacağım. O yüzden şimdi muzlarını hazırlayayım. Şöyle yapayım. Böyle. Muzlarımı koydum. Üzerine böyle. Umarım güzel olur. Beğenilir. Önce yaptım, çocuklarım bayıldı. Böyle güzelce de dolaba koyacağım. İyice donsun. Böyle yaptım. Şöyle.
Fazla sıkmaya da gerek yok. <clears throat> Arkadaşlar böyle oldu. Böyle. Bence güzel oldu. Şöyle bir şeyim var. Onunla da üzerini kapatıp henüz kapağımla şu şekil şöyle yaparsam bence şahane olur. Böyle üzerine de sonra çilek indireceğim. İki tarafına böyle çilekle süsleyeceğim. Böyle arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Sizce nasıl? Yerine temizlerim. Böyle hepsini bir kenara alırım. Ve oradan da kaşık yardımıyla çıkarırım. Aslında bunun altı da var ama arabada götürürken devrilebilir. O yüzden bunun kenarları çukur diye dedim bu şekilde daha mantıklı olur. Şöyle. Şekil. Aslında kötü görünmüyor ama yine de temizlemek istiyorum. Temizlensin, böyle temiz dursun yani. Zaten bu köstebek pastası dağılacak üstündeki. Ama yine de böyle bir temizleyeyim dedim. Yapacağım. Şu şekil. Size böyle bir göstereyim.
Welche Klasse bist du? Welche Klasse bist du? Ah, jetzt. Warte nicht. Oder welche hast du gemacht?
Arkadaşlar köstebek pastam hazır. Size şu şekil göstereyim. Böyle. Üzerine de çilekle süsleyeceğim götüreceğim zaman. Şimdi koyarsam kararır. O yüzden böyle yaptım. Nasıl olmuş? Bence güzel. Elime sağlık diyeyim. İnşallah yarın yiyenlere afiyet olsun. İnşallah beğenilir. Bu tarifimi de umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar bir deme geldik. Şöyle tavalar kalpli. Güzelmiş. Bayağı ağır da. Böyle tuzluklar var. Onlar da güzelmiş. Böyle silikonlar var. İki rengi var. Bunlar da güzel. Hadi gel. Hadi gel şuraya gidelim. Şu mumlar da çok güzelmiş. Ve şu vazolar. İkisi güzelmiş. Hı? Abi. Böyle gidelim. Evde arkadaşına bir şeyler bakıyor. O yüzden ben de bekliyorum. Burada rujlara bakıyor. Buldun mu? Hangisi? Tamam hadi gel. Hadi gel şimdi kapanır burası anne. Burada parfümler de var. Bazen geliyorum burada uygun güzel parfümler oluyor. Hı. Hı. <laughs> Hadi gel.
Anne bu 3, 3, 53.
Tamam.
Warte.
Hadi gel abi Hivda. Böyle bir demden çıktık. TK Maxx'e de gittik. Oradan da alacağımızı aldık. Şimdi gidebiliriz. <laughs> Hivda hediyesini aldı.
Evet.
<laughs> Çok da güzel kutusunu aldı arkadaşına. İstediği şeyleri de beğendi. Hava çok güzel gerçekten, mis gibi.
Hı. Ha, bakın arkadaşlar.
Gerçekten. Tam böyle karanlık oldu. Biraz hava hafif daha tam karanlık da olmamış aslında şöyle. Çok güzel böyle. Hava da soğuk değil. İnsanlar geziyor. Kauflar tam kapanacak. Ve öyle.
Hafta sonu olsaydı şimdi gezerdik ama bugün, yarın okul var. Gitmeliyiz. Doğum günü de yarın olduğu için hediyesini bugünden aldı. Tabii ki hediyesi tek bu değil, bir şey daha var ama onu da üzerine indireceğiz. Ne?
TK Maxx.
TK Maxx.
TK Maxx.
TK Maxx.
TK Maxx.
Öyle. Şimdi gidelim bakalım eve, değil mi? Gidelim, yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra dişlerinizi fırçalayıp yatacaksınız. Evet. Kapalı. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Abone yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ama
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlar yazın. Hangi arabayı seviyorsunuz?
Ay Bilal, daha bu sevdan bitmedi mi?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hivda beraber zaten az önce çarşıdan geldik. Arkadaşına aldığı şeyleri göstereyim. Böyle aldı Elif'e. Ayrıca başka bir hediyemiz de var ama kendisi bunları almak istedi. Neler almış? <laughs> Kendisi de kullanıyor kiprikleri için. Kendisinin istediği şeyleri aldık. Şöyle bir tarak aldı. Şöyle tokalar aldı. Böyle toka aldı. Böyle bir rabello aldı. Diyor anne bu çok güzel. Kendisine de aldı. Şöyle bir sabun var. Sabun da çok güzel gerçekten. Böyle burada bir şey var. Çıkarırsanız müzik çalıyor. Yani çocuklar daha severek ellerini yıkamak istiyor. Şöyle bir tane kitap aldı. Günlük bir kitap. Böyle küçük ve çocukları mutlu edecek şekilde. Tekrar koyayım. Böyle götüreceğiz. Bir de ben dediğim gibi şey yaptım. Köstebek pastası. Böyle götüreceğiz. Hivda Hanım arkadaşıma böyle yaptı. Paket ama çok güzel. Bunu özellikle aldı. Yani kendisi beğendi, aldı. Çok benim de hoşuma gitti. Başka şekilde de değerlendirir arkadaşım. Öyle. Size bir kısa göstermek istedim Hivda Hanım'ın arkadaşına yaptığı paketi. Öyle, hadi sonra görüşürüz.